Merhaba, ben Deştin Köyü'nden geldim. Deştin Köyü'nden bir gencim Gamze adım. Ben direnişin içine doğdum, doğayla mücadeleye doğdum. altı yaşındaydım ben bu mücadeleye başladığımızda. Muğla Çimento Fabrikası kurulması, entegre çimento fabrikası kurulmak isteniyor Muğla'ya. Biz burada bugün direnişçilerle, doğa direnişçileriyle bir aradayız. Hepsine teşekkür ederim. Geçen hafta üç Nisan'da biz klinker fırın geçmesin diye yol kestik köylülerle birlikte, köylü kadınlarla birlikte. Biz direnişimizi devam ettiriyorduk. sekiz Nisan'da saat dört buçukta gece vakti jandarma ile birlikte klinker fırın çadır alanımıza yaklaştı. Birlikte koordine olmuşlardı. on bir kişiye, onu köylü olmak ve ikisi çocuk olmakla birlikte hepsini gözaltı, gözaltına aldılar. Kadınları yerlerde sürüklediler. Oradaki kişilerin tek amacı yaşam alanlarını savunmak. Biz insanların temel haklarından biri yaşama. Ama yaşam temiz hava, su, toprakla mümkün. Oradaki insanların tek amacı onlar, bunları korumaktı. Yani toprağını korumaktı ama gözaltına alınan kişiler köylüler oldu. Kadınlarımız yerlerde sürüklendi. Biri on beş, biri on yedi yaşında olan çocukların da ters, ters kelepçeye takı-, takılarak yerlerde sürüklendiler. sekiz Nisan'da gözaltına alındı ve fabrika alanına geçiş yaptı. Bugün de buraya geldik. Köylülerimizi de alıp gelmek istiyoruz, köylü kadınlarımızı, ama yaralı onlar şu an. Biraz daha yaralarımızı sarıp daha güçlü aşamaya gelmeliyiz. Bizi buraya davet eden Keçi Derneği'ne teşekkür ederiz.